İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ağız Diş Çene Cerrahisi Ana Bilim Dalı uzman doktor Mustafa Ayhan var yanımızda ve kendisiyle diş implant tedavileri hakkında tüm merak edilenleri konuşacağız. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun, çok mersi. Çene cerrahı, cerrahisi.
Evet.
Tam olarak ne yapıyorsunuz hemen sorayım.
Ee, çene cerrahisi, e, bizim yaptığımız cerrahi işlemler hem oral cerrahi işlemler hem maksilofasiyal cerrahi işlemler şeklinde ayrılabiliyor. Oral cerrahi işlemler bildiğiniz gibi ağız içinde yaptığımız cerrahi işlemler. Bir de bizim alanımızda maksilofasiyal cerrahi dediğimiz e, çene yapısıyla alakalı, aynen dudak damak yarıkları olabiliyor veya çenelerin iskeletsel bozuklukları olabiliyor.
Çene yapısıyla herhalde. Doğuştan kaynaklı ya da işte öyle. Ha, tamam. Bravo, tamam. Çıkık içeride gibi, evet, tamam.
Aynen alt çenenin önde olması, geride olması gibi veya boylarının uzun olması gibi bu tarz cerrahiler maksilofasiyal cerrahi şeklinde değerlendiriliyor.
Tamam.
Bizim e, ilgi alanlarımız kısaca böyle. Yani hem ağız içinde yaptığımız cerrahiler, biz onlara oral cerrahiler diyoruz. Bir de bunların yanında maksilofasiyal cerrahiler de yapıyoruz. Ayrıca travma hastaları bize çok geliyor. Çene kırıkları e, bize geliyor.
Allah korusun, evet.
Ondan sonra çenelerin kistleri, tümörleri, bunlar yine bizim ilgi alanlarımız içinde. Ee, tabii implant tedavileri, yirmi yaş cerrahileri, bütün dünyada her ne kadar spektrum çok geniş olsa da aslında tüm dünyada yapılan tedaviler içinde en fazla yapılan tedavi yirmi yaş cerrahileri.
Hmm.
Onlar da yine bizim alanımızın içinde oral cerrahi prosedürlerle yapıyoruz onları. Ameliyatların da büyük bir kısmını lokal anesteziyle yapıyoruz. Az bir kısmını da genel anesteziyle yapıyoruz veya sedasyon altında yapabiliyoruz. Bu şekilde.
Ee, mesela dışı, ben şimdi içeriden bahsedeceğiz tabii ki. Ama mesela dışarıda bir değişiklik yapılması gerektiği zaman ne gibi tekniklerden?
Evet.
E...
Yüzde mi?
Evet, aynen. Böyle mesela eskiden böyle dışarıdan gördüğümüz şeyler vardı.
Yüzde biz, buyurun.
Ee, nasıl bir daha söyle?
Headgear'lar vardı. Headgear.
Headgear'lar.
Evet.
Ha tamam, okey.
Şimdi onlar e, klasik ortodonti disiplini içinde hasta henüz iskeletsel maturasyonu tamamlanmadan, tabii, tabii mesela kız çocukları için e, on üç on dört yaşında artık tamamlanır.
Onlarla yap. Hı hı. Daha gelişmemişken yani erken yaşlarda yaptığınız müdahale.
Oğlan çocuklarında biraz daha on beşe kadar vaktimiz var ama bu yaşların altında biz klasik ortodonti ile iskelete yön verebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla cerrahi gerek kalmıyor. Çünkü iskeletsel maturasyon tamamlanmamış ama ileri yaşlarda hasta gelmiş yirmi yaşına, üst çenesi geride, alt çenesi önde. Örnek veriyorum. Şimdi burada artık klasik ortodonti disipliniyle bunu çözme şansımız yok.
Hı hı.
Burada ortognatik cerrahi dediğimiz bir disiplin var. Yani işin içinde hem tel tedavisi var hem ortodontist arkadaşların e, teda- yaptığı tedaviler var. Hem de biz çene cerrahlarının yaptığı tedaviler var. Bunlarla ortognatik cerrahi ile bu hastaları düzeltebiliyoruz. Örneğin üst çenesi geride, alt çenesi ileride bir hasta düşünelim.
Hı hı.
E, bunda alt çeneyi geriye alabiliyoruz, üst çeneyi de öne alabiliyoruz. Tabii bunlar genel anestezi altında yaptığımız ameliyatlar.
Hı.
Ağız içinden yapılan ameliyatlar. Yani ağız dışından herhangi bir şey...
Kemiklere müdahale ederek yapıyorsunuz yani.
Evet efendim.
Böyle kırmalardan falan mı bahsediyoruz yani o sırada? Ha.
Biraz öyle, evet.
Peki mesela şöyle bir şey sorayım ben size. Ee, erken yaşta fark edilmesi gereken şeylerdir ya herhalde bunlar diye düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Daha kolay müdahale edilmesi açısından.
Evet, evet.
Gözle görülmeyen anne babanın, işte ebeveynlerin göremediği durumlarda falan o zaman mutlaka e, erken yaşta atıyorum yedi yaşında, altı yaşında, yedi yaşında mutlaka e, çocukların bir uzman e, görmesi gerekir mi der misiniz?
yedi yaş, altı yaş biraz erken ama onlu yaşlarda kesinlikle görmesini tavsiye ediyoruz.
Hmm.
Yani hem standart bir panoramik film çekip bir bakmak gerekiyor. Hem de iskeletsel gelişimi onlu yaşlar itibariyle artık takip etmek gerekiyor. Ki sorun varsa o yaşlarda ortodonti disiplini ile müdahale edebiliyoruz. Yani cerrahi gerek kalmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla iskeleti biz yönlendirerek olayı çözebiliyoruz.
Peki bu e, yani daha derin e, operasyonların arkasından neyle e, sabitliyorsunuz ya da ne gibi bir süreç yaşanıyor?
Çok güzel. Bu tabii eskiden tellerle yapılıyordu bu işler. Artık doksanlı yıllardan sonra vidalarla, mini plaklarla tedavi ediliyor. Onlar gayet rigid fiksasyon sağlıyorlar bize.
İç taraftan yerleştiriyorsunuz.
Tabii, tabii. İç taraftan kemik üzerinde, ağız içinden kemik üzerine ulaşıp kemikte istediğimiz değişiklikleri yapıyoruz. Ondan sonra yeni istediğimiz boyuta getirince çeneleri, iskeleti e, vidalarla, mini plaklarla sabitliyoruz, fiksasyon yapıyoruz ve tabii geri dönmüyor. Böyle bir tedavi.
Tamam.
E, genel anestezi altında yapılan bir işlem bunlar.
Peki damak ameliyatı şeyi nasıl yapılıyor? Ben de çok onu çok merak ediyorum. En fazla gördüğümüz değil mi?
Şöyle dudak damak yarıkları, e, onun bir e, tedavi algoritması var. İlk başta tabii dudak
En erken yaşta mı müdahale edilmesi gerekiyor yoksa gelişimi bekliyor mu? Beklenmesi mi gerekiyor? Nasıl oluyor?
şöyle, e, dudağın dokuz aylıkken en geç tedavi edilmesi gerekiyor.
Hmm.
E, sonra iki yaşına kadar e, damağın tedavi edilmesi gerekiyor. Bir de e, dişlerin olduğu alveol kemiğinin tedavi edilmesi lazım.
Hmm.
O da iskeletsel matürasyon tamamlandıktan sonra yapıyoruz.
Tamam.
Yani fazla bir cerrahi oluyor.
Tamam. Peki içeri girelim. İmplant tedavileri uyguluyorsunuz büyük bir ihtimalle.
Evet. İmplant tedavileri tabii artık ülkemizde çok yaygın.
Çok.
E, doksanlardan itibaren ülkemizde yaygınlığı var ama iki binlerden sonra çok fazla yaygınlaşmaya başladı. Fakat implantlarda artık benim asistanlığımın ilk yıllarında bile e, yapılmaması gereken veya çok beklenmesi gereken durumlar artık geride kaldı. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi implantı biliyorsunuz biz Çene kemiği içine diş kökü vazifesi görmesi için yerleştirdiğimiz malzemelere implant deniyor.
Bir çivi yerleştiriyorsun.
Evet. Bir çivi yerleştiriyoruz ama implantı koymamızın esas amacı aslında diş yapmak.
Çivi, yani bize göre çivi. <chuckles> Çivi deyince biraz şey. Hı hı.
Dolayısıyla dişi nereye yapabileceksek kemik içerisinde implantı oraya koyuyoruz. Esas amacımız bu.
Hı hı.
Şimdi e, geçmişe göre bazı yenilikler var. Bu yenilikler malzeme biliminde sağlanan ilerlemeler sayesinde e, meydana geldi. Teknoloji de çok ilerledi. İmplantları artık eskisine göre daha iyi, tırnak içinde daha iyi yapabiliyor, yapabiliyor firmalar.
Hı hı.
Dolayısıyla biz implantı yaptıktan hemen sonra eğer belli standartlar, belli şartlar sağlanıyor ise hemen yüklemesini yapabiliyoruz.
Hı hı. Güzel.
Dolayısıyla hastayı, dişsiz gelen bir hastayı hemen dişle gönderebiliyoruz. Böyle bir şansımız var. Veya hastanın dişi örneğin kırılmış, o dişi alıp implantı koyup aynı anda üzerine bir geçici kron yükleme veya daimi kron yükleme şansımız var.
Hı hı.
Bunlar tabii ki belli limitasyonları var.
Hı hı.
Yani implantın çene kemiği içine girerken aldığımız e, sıkışma kuvvetini ölçüyoruz özetle.
Hı hı.
Eğer bu standartların üzerine çıkmışsa hemen şu anda yükleme yapabiliyoruz. Bu ciddi bir avantaj.
Hı.
Eskiden bu avantaj yoktu. üç ay bekliyoruz, dört ay bekliyoruz diyorduk hastaya. Ama standartlar sağlandığı zaman artık o bekleme süreleri bayağı bir kısaldı.
Ne kadar kısaldı?
Yani hemen aynı gün, aynı gün birkaç saat içinde yükleme yapabiliyoruz.
Aynı gün? Güzel.
Çünkü artık dijital teknoloji de var hayatımızda. Yani dijital ölçü aletleriyle ölçü alıp bunu hemen laboratuvara gönderip hemen daimi yüklemesini yapma şansımız oluyor. Bu tabii çok büyük bir avantaj.
Peki. Hem hasta için hem sizin için tabii ki.
Hem hasta için hem bizim için. Hem tabii daha ağrısız bir işlem oluyor artık implantlar eskisine göre.
Güzel.
Tabii.
Ee, peki mesela şöyle bir şey de sorayım size. Ee, uyum sağlamazsa hiç yapılamayacak anlamına mı geliyor?
Tabii şimdi her tedavide, her tedavide başarısızlık riski var. Yani olmadığı zaman implantı bir kere oradan alıyoruz.
Hı hı.
İyileşmesini bekliyoruz.
Tabii kesin.
İyileşme tamamlandıktan sonra yeniden yapma şansımız oluyor.
Bir daha deneniyor yani. Tamam, okey, peki.
Tabii deneniyor. Tabii.
Yani böyle eskisi gibi o köprülere falan mı mesela, alternatifi köprü müdür mesela?
Köprü hala geçerli bir seçenek. Hı hı. Tabii e, köprü hala geçerli bir seçenek ama biz başarısızlık durumunda yeniden denemeyi hastaya sunuyoruz.
Tamam.
Ve hastalar da bunu tercih ediyorlar köprü yaptırmaktansa. E, implant daha mantıklı bir çözüm tabii.
Kesin. E, augmentasyon ne hocam? Burada notlarım arasında var.
Augmentasyon aslında kelime anlamı olarak e, bir dokunun miktarını arttırmak demek.
Hı. Kemi-, kemik ekliyor.
Şimdi biz,
Yani o mu? Ondan mı bahsediyoruz peki?
evet aslında ondan bahsediyoruz.
Kemik tozuyla falan oraları doldurmaktan mı bahsediyoruz yoksa?
Tabii kemik tozuyla oraları doldurmak, kemiğin hacmini arttırmak bunun bir kısmı.
Ha tamam.
Şimdi bizim tedavi algoritmamız aslında temelde şuna dayanıyor. Biz önce hastada neyin eksik olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Yani hastanın...
Atıyorum ben de burada bir tane işte boşluk vardı. Ben kusura bakmayın öyle işte hani ben öyle daha iyi anlıyorum.
Estağfurullah.
O yüzden izleyicilerimize de daha biraz daha kolaylaştırmak için farz edelim ki çok uzun süre boşluğum vardı dişte.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, orada bir çökme de oluştu, oluşuyor herhalde büyük bir ihtimalle değil mi?
Evet, tabii. Haliyle.
Boş olduğu için kemikte özellikle bir çökme oluşuyor veya da boşalma.
Tabii. Tabii ki kemikte <clears throat> erime oluşuyor.
Hı hı. Ee, orayı mı?
<clears throat> Bu fizyolojik bir süreç.
Tabii ki.
Erime olması gayet normal.
Oraya implant tedavisi yapabilmek için o kemiği tekrar oluşturmak mı gerekiyor? O mudur?
Çok güzel bir soru sordunuz.
Hı.
O kemiği tekrar oluşturmak gerekiyor. Ama kemiği ne kadar oluşturmamız gerekiyor ve hangi yöntemlerle oluşturmamız gerekiyor?
Hı, ne kadar?
Buna ihtiyacımız olan kemik dokusu ne kadar, ona bakarak karar veriyoruz.
Hı.
Yani eğer <clears throat> çok fazla greftleme yapmamız gerekiyorsa o zaman tek başına piyasada satılan greftler, kemik tozları, hastaların e, söylediği tabirle kemik tozları yeterli olmayabiliyor. O zaman hastanın kendi kemiğinden istifade edebiliyoruz.
A, peki.
Yani bunu kemik nakli gibi düşünebilirsiniz.
Başka bir yerden.
Evet, genellikle ağız içinden. Ağız içi vakaların çoğunda yeterli oluyor.
Tamam.
Ağız içinden başka bir noktadan kemik, sağlam kemiği alıp ihtiyacımız kadarını ihtiyacımız olan yere koyabiliyoruz.
Hımm.
Buna biz augmentasyon diyoruz.
Kaynamasını mı bekliyoruz? Nedir mesela? Ha, tamam peki.
Evet, evet, aynen öyle. Osseointegre olmasını bekliyoruz.
Tamam.
Ee, bu işlem tamamlandıktan sonra da implantını yapabiliyoruz.
Peki.
O, augmentasyon kabaca böyle bir şey.
Hımm, tamam. All on four diye bir konsept varmış mesela.
Evet.
O nedir?
Şöyle, işte aslında bu tedavi algoritmalarını oluştururken bizim temel felsefemiz, az önce söyledim, eksikliği gidermek. Yani ne eksik hastada? Eğer sadece diş eksikliği varsa o zaman implant yapıyoruz, üstüne diş yapıyoruz. Ama kemikte ciddi miktarda rezorpsiyon varsa işte o zaman farklı teknikler gündeme geliyor. Bunlardan bir tanesi augmentasyon, az önce söylediğim. Bir de rezorpsiyon miktarı çok artarsa hastaların genellikle ön bölgelerinde, yani iskeletin alt çenenin ön bölgesinde veya üst çenenin ön bölgesinde kemik miktarı yine oluyor.
Hı hı.
Fakat arka bölgelere gittikçe bu miktar azalıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz eskiden arka bölgelerde augmentasyon yapmaya daha çok tercih ediyorduk.
Evet.
Fakat yaşını almış bireylerde özellikle artık bundan kaçınıyoruz. Ön bölgeye, var olan yere hala, kem-, hala kemik yeterli ise var olan yere implantları koyuyoruz ve bunun üzerine hemen bir geçici yükleme yapabiliyoruz. Bunu all on four deniyor.
Hımm.
Bu yeni bir konsept. Bu konsept sayesinde biz yaşını almış bireylerde daha ileri augmentasyon cerrahilerinden vazgeçtik diyebiliriz.
Hımm.
Yani e, hastaya daha az zahmet vererek ve anında yükleme yapma şansımız all on four konseptiyle birlikte mümkün.
Sinüs lifting cerrahisi diye bir şey ben hayatımda ilk kez duydum.
Evet. Sinüs lifting aslında sinüs tabanını yükseltmek demek.
Evet.
Şimdi diş olmadığı zaman kemik eriyor, az önce bahsetmiştik.
Evet.
Sinüsler de aşağı doğru sarkıyorlar.
Evet.
Eğer e, bu sarkan bölge bizim implant koyacağımız bölgeye tekabül ediyorsa, Sinüs tabanını yukarı doğru kaldırıyoruz.
Hımm.
Buraya bir greftleme yapıyoruz ve implantı koyuyoruz. Buna lifting deniyor.
Hımm, tamam. Zorlu mudur?
Yok hayır, çok basit bir cerrahi.
Nereden kesiyorsunuz?
Ağız içinden, ağız içinden çok, tabii hepsi ağız içinden çok kolay bir cerrahidir.
E, e, tamam, okay. Bu operasyonların hepsi ağız içindeki kesikler. Tamam. Peki kişiye özel implant nedir?
Evet. Evet. Şimdi kişiye özel implantlar çok yeni bir konsept.
Hı hı.
Bu aslında bize gerçekten abartmadan söylüyorum yeni bir dünyanın kapısını açtı diyebiliriz.
Hı hı.
Hiç kemiği olmayan hastalarda, ileri derecede kemik rezorpsiyonu olan hastalarda biz artık kişisel implantları, kişiye özel implantları kullanabiliyoruz.
Hımm.
Bu şöyle, hastanın şöyle hastanın kemiğinin tomografisini alıyoruz.
Kemiğin de yerine geçecek kadar şey mi? Evet.
Şimdi bizim konvansiyonel implantlarımız kemiğin içine koyduğumuz implantlar.
Evet.
Bunlar kemiğin üzerine vidaladığımız materyaller. Bir plak gibi düşünün.
Okay.
Kemiğin üzerine bir plak yerleştiriyoruz. O plağın belli çıkıntıları var.
Evet.
O çıkıntıları da dişleri oturtuyoruz.
Dişleri oraya yerleştiriyorsunuz peki.
Aynen öyle. Bunları
Birkaç tane uygulayabiliyorsunuz o zaman, öyle bir şey midir yani?
tabii ki zaten bu hastalar genellikle ileri yaşta, yaşını almış ve hiç kemiği olmayan hastalar.
Hımm. Hımm.
Şimdi eskiden biz bu hastalarda kalçadan kemik alıp augmentasyon yapıyorduk ve hastanın dişlenmesi yaklaşık dokuz aya varabiliyordu.
Evet. Hımm.
Artık custom implantlar sayesinde hastadan bir tomografi alıyoruz. O tomografiye göre hastanın kemiğine birebir oturan plakları lazer sinterleme yöntemiyle üretiyoruz ve hemen geçici protezini de yükleyebiliyoruz hastaya ve bunu lokal anesteziyle yapabiliyoruz.
Hı hı. Hımm.
Genel anesteziye ihtiyaç kalmadan hastayı sadece o bölgeyi uyuşturuyoruz, kemiğe ulaşıyoruz. Önceden hazırladığımız kemiğe birebir uyumlu implantları vidalıyoruz ve bunların üzerine hemen geçici yükleme yaparak hastayı dişli bir şekilde gönderebiliyoruz.
Hı hı.
Yani dokuz ay beklemek yerine hemen yükleme yapma şansımız oluyor.
Peki mesela, eee, yani, eee, ileriki yaştan bahsettiğimiz işin daha çok herhâlde hastalarınız ileriki yaşlarda insanlardan oluşuyor.
Evet, evet.
Eee, u uyum süreci, ağrısı, şişliği filan onlar peki mesela nasıl takip ediyorsunuz?
Alternatiflerine göre değerlendirdiğimizde çok avantajlı.
Hımm.
Çünkü az önce söylediğim gibi ilk baş bir alternatif kalçadan kemik alıp implant yapmak.
Söylemiştiniz.
Bu çok zahmetli bir süreç. Diğer alternatif zigoma implantları. Bunlar da e, tabii bunlar çok ağır cerrahiler.
Onlara oranla şu an söylediğiniz şey tabii ki çok çok daha farklı.
Bu söylediğim ameliyat lokal anesteziyle veya bazen sedasyonla çok e, kolay iyileşen bir cerrahi.
Hımm.
Biz bunu, e, şunu da söylemek istiyorum. Bunu dijital teknolojinin gelişmesi ve diş hekimliğine adaptasyonu sayesinde artık bunları başarabildik. Fakat çok yeni bir konu. Yani henüz dünya üzerinde beş yıllık, altı yıllık çalışmalar var. O kadar yeni. Ülkemizde de
Ama Türkiye'de çok gelişmiş herhâlde anladığım kadarıyla. Genelde hep öyle ya.
ülkemizde de üç dört yıldır yapmaya başladık.
Güzel.
Fakat takipleri önemli. Yani e, tedavinin takibi, tedavinin sonuçları çok önemli.
Hı hı.
Fakat çok başarılı sonuçlar aldığımızı şu aşamada söyleyebiliriz.
Güzel. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hem, eee, konuğumuz olduğunuz için ve verdiğiniz bilgiler için efendim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.